Hepinize merhaba arkadaşlar. Game Türk'ün yeni bir videosuna daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte World Soccer Camps'a kaldığımız yerden devam ediyor. La ne World Soccer Camps dedik biz. Şu ne lan? Aa, burada odunlar kalmış. Bu arada bir şey diyeceğim. Ben World Soccer Camps dedim çünkü Ramazan geldi ya. Hani Ramazan özel World Soccer Camps çekiyorum ya F S'nin yanında. Ben kaç gündür sadece size World Soccer Camps çekmekten benim beyin gitti. Kusura bakmayın. Şöyle bir dur. Dönme. Her şey üst üste geliyor zaten. Her şeyin bir ayarlamasını yapmam lazım. Gel şöyle dön. Tamam. Böyle şuna bulaşma yeter. Tamam, e, bu oluyor. Sen hazır ola dur. Tamam tamam tamam. Odunları halledek hemen. Hızlıca odunları halledek. Daha yukarıda da unuttuğum odunlar varmış. Onları da alacağım. Al sen şunları hemen. Oğlum alsana. Hah. Al onu, al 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 al. Bak vallahi iki saat işimiz uzun sürecek ha. Vallahi ben uğraşmak istemiyorum zaten elimde. Ben yine video konuşamıyorum. Ben bazen video çekerken hakikaten konuşmayı unutuyorum ya. Al şunları da. Sen hemen hızlıca bunu doldur. Biçer işini bitirmiş mi? Bitirmiş. Tamam, bu tarladan işi bitmiş. Tamam, al sen onları da al. Onu da alabiliyorsan al. Tamam, al onu da. Yüzde kaç oldu? Yüzde yetmiş üç olmuş. Tamam. Şunları da alayım bakayım. <clears throat> Şunları alınca yüzde kaç olacak? Bunlar da alınca yüzde yüz dolar herhalde diye düşünüyorum ben ya. Yüzde seksen üç oldu. Tamam. Yüzde doksan bir, yüzde yüz. Tamam, bunlar da alınca bitiyor. Tamam ya, bitirdik. Onları da al, tamam. O en pahalı tren istasyonu diyor. Yani git. Bana fark etmez tren istasyonuna kadar.
Şöyle seni de şuraya vereyim mi? Sen buradan al hemen hızlıca. Tarlalara bir dakika. Tarlalara bakmam lazım kanka. Olmamış. Şuradaki tarlaya ne istiyorsun? yüz elli bin. O kadar param yok. Kusura bakma, o kadar param yok hakikaten. Alabilirsem şu neydi onun adı? Şunun üstündeki tarla var. yüz elli K istiyor. Bunu da alırım. Bir de şu yandaki tarlaları da alırım. Ha belki şu alttakileri de alırım. Hiç belli olmaz. Şuraya gel. Bundan sonra büyük ihtimal şu olacak ya da arkandaki olur. Hiç bilmiyorum. Bunun işi bitmiş. Sen hemen hızlıca yerine götüreyim. Senden daha işimiz var. Hakikaten şu an gerçekten işimiz var. Tarlalar çok hızlı oluyor. Üst üste oldu anasını satayım ya. Hepsi üst üste oldu ya. Sorun çıktı ha durduk ya. Şunu hemen götüreyim, bir çıkartayım yerine. Ee, götürebilir mi aslında ya? Götürebilir miyim? Ya bu bizim küçük motor şu büyük Romu'yu çeker mi? Şu an düşündüğüm şey o. Hayır, çekerse iyi. Yoksa ben Romu'yu bundan çekeyim. Şu büyükten hemen şu tarlayı süreyim bir yandan. Çeker ya, niye çekmesin? Tamam. Çıkart şunu hemen. Gel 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 gel. Hemen daha şunu direkt seni tarlaya tıkıyorum. Hemen bitir şu tarlayı. Sür bitir. Tamam. Bu tarlanın olmasını bekliyor. Sen gel bakayım. Sen büyük ihtimal çekemeyeceksin bu arada. Ben de öyle eminim de ona. Ee, haydi bize level bir motorlardan biri daha lazım. Birinci seviyede olsa bir tane daha motora ihtiyacımız var, biliyor musun? <coughs> Seni alıyorum. Tam orta kısmı koyacağım şu ortaya. Yani ortada dur. Ha, tam hatta şurada dur. Kim lazım olursa ona giden ha. Tamam. Şu an yapılabilecek ekstra bir şey var mı? Bu burada yerinde. Sen iki saat uzun yolu dolaşacaksın. Ben sana nereye git demiştim? Tren. Abi bir dakika, benim bunu iki saat geri çevirmem lazım ama. Kafama uğraşacak gene. Olsun olsun. Uğraşırız, sorun yok. Şunları bir satak da yemin ediyorum gerçekten adam gibi bir tane gidelim. Araçlar falan alak.
Şunu da hemen şuraya koy. O geçen tır mı lan? Şurada motor mu tır mı o ne lan? Neyse. Hemen boşalt kanka şunları. Tamam, doksan yedi etti. Hemen seni yerine götüreyim. Da gerçi senin yerin ta neresi, bir dakika. Abo, ben seni ta buraya götüreceğim. Oğlum yolum çok uzun. Yapacak bir şey yok. Neyse şu taraftan gidelim. Hem yolumuzun üstünde birkaç tane daha odun vardı. Onları da almış oluruz. Şöyle hemen hızlıca gidelim. Hatta bir şey yapayım. Ben bu videoyu da burada bitirek. Çünkü benim bunu gitmem, benim oradan odunları almam, benim öbür yere gelmem falan filan derken anasını satayım iki saat uğraşacağım. Neyse o zaman arkadaşlar bu videoluk bu kadar olsun. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz like atıp abone olarak kanalıma destek olabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Ramazanınız mübarek olsun. Bugün Ramazan'ın ilk günü, siz bu videoyu ikinci günü izleyeceksiniz. Vallahi ben de oruçluyum. Şu an siz de oruçlusunuz. Hakikaten saat kaç şu an? Saat üç olmuş. Neyse ben kaçayım. Hadi Allah'a emanet olun.